Var lan. Oğlum!
Ne oluyor?
Kanka. Bu yıldırım biraz sesli, haberin olsun.
Evet.
Aa! O ne lan? Kanka ne yapacağız?
Oo, örümceği öldürdüm.
Gel gel, sessizce sessizce itemleri alıyoruz.
Ses. Kanka.
Bir dakika dur. Şşş. Ses yapma lan. Ses yapma, ses yapma. Oğlum burada da rape var ya. Kanka. <laughs> Salak ya. Önüme gelip miyavladı bu arada. Tam önüme. Arka kanka. Neyse. Bu daha bebek, bunu halledebilirim. Dur, bana geliyor mu?
Kalp ritmim artıyor.
Tamam bir saniye. Sen sakin ol, sakin ol. Bu bebek olduğu için indireceğim. Dur bakayım. Kaçma. Gel buraya. Tamam. Aa geliyor. Geliyor. Öl öl öl. Tam öldü. Öldü öldü. Öldürdüm. Altta. Oğlum niye ses?
Demir golem hiçbir şey yapmadı ona.
Tam altımızda bir tane var. Onu öldürüp. Ya bu köy ne böyle?
Oğlum nasıl bir köye denk geldik harbi? Yoksa burası köy 216 mı?
<laughs> Hayır hayır. Abi bir dakika. Öldürelim mi bunu da?
Öldürelim hadi. İkimiz daha kolay öldürürüz.
Geliyor altında ama senin. Tam altında. Kaza kaza geliyor. Tam şurada.
Blok blok blok.
Geldi, kazdı geldi. Dur indiririz indiririz indiririz. Sakin ol.
Sık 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 sık.
Sık. Tamam az canı kaldı bunun. Öldü öldü, bu da öldü. Bu da öldü.
Öldü. Oh.
Gel. Bu arada bir SCP olarak mı sayılıyor acaba? Yoksa iki tane öldürdük mü şu an? Oo! Aa! Ne oluyor oğlum?
Bu ne? Ay! Öldü.
Öldürdün mü? O ne oğlum? Imitators var. Bir dakika, Imitators mı var? Kanka. Öldürmemiz lazım. Hatırla. Hatırla kimi öldürdüğünü hatırla. Masum'u öldürdü. Bak orada altta altta gel, öldürüyoruz bunu.
Masum. Nerede?
Burada bir yerde. Bak burada.
Yürü öldürelim.
Geber lan. Geber. Masumun intikamı.
Öldü.
Kim saldırdı seni?
Anlamadım. Bilmiyorum. Daha canım da vardı.
Kaç demirin var? Oğlum azıcık kaldı ya. Demirleri kazıp gidelim buradan. Aa! Kanka.
Ne oldu?
Bana gelmen lazım. Bu sefer gerçekten masumu öldüreni buldum. Gerçekten altımızda.
Eşyalarım.
Eşyalarını alalım ilk önce. Oğlum o neydi öyle ya? Onu kesinlikle öldürmemiz lazım bu arada. Onunla beraber bir tane kalıyor sadece.
Abi çok creeper.
Tam.
Eşyalarım patlamasın lütfen.
Gel benimle. Oğlum endermenlere de biri vuruyor sanki. Gel gel. Bak şimdi buradan yürü. F5'le bak, tamam mı? Gel.
Geliyorum.
Aa! Aa burada, hala burada, hala burada saklanıyor. Yemin ederim burada. Altta.
Bakayım. Aa! Gördüm.
İndirir miyiz? Hadi deniyorum. Bir dakika, mermilerimi yeniliyorum.
Deneyelim de.
Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2.
Ne oldu?
Anlamadım.
Tırmanıyor, tırmanıyor.
Tamam, çok dar alan. Enderman git. İçeri kaçtı, gel gel.
Geliyorum. Kanka burada. Kafası burada.
Geldim.
Kafası burada şu an.
Ama hitbox'ı nerede? Ne oldu?
Ne oldu?
Öldü mü?
Öldü mü?
Ay XP'si düşmüş, öldü herhalde. Ya Enderman git şuradan. Bir şey düşürdü mü peki?
Oo.
Kim o?
Göremiyorum.
Ben de göremiyorum. Bana bir şey verdi. Gözlerini aç dedi.
Imitators'lardan biri, evet.
Gözlerini aç dedi. Açtım gözlerimi, bakıyorum her tarafa. Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor? Bu ne oğlum?
Kanka.
Bu Imitator'lardan biri bu arada. Aa, aşağıda!
Evet de ne? Aa! Oha!
Kaç!
Kanka. Önümüzdekini görüyor musun? Şuradakini. O bizim 5.
Evet.
SCP'miz ama altta da bir şey var. Bak. Rake gelmiş.
Aa.
Ama bu nasıl Rake? Bu ne garip bir Rake. O.
Kanka bu normal bir renk değil bu arada.
Evet, bu nasıl bir Rake oğlum?
Saldırıyor muyuz?
Kaçıyor. Güneşten kaçıyor.
Evet.
Güneşten kaçtı. Neyse, onu öldürelim en azından. O ne lan? Ya gelmiş yine ya.
Abi Allah kahretsin.
Bir bizi rahat bırakmadı ya. Bir tane ok atsam. Eski tarz. Aha vurdum lan. Yine vurdum.
Aa, vurdu.
Bu kuleden indiremeyiz biz bunu bu arada. Bir taktiğim var.
Yanına mı gideceğiz?
Evet gel. Aa bakıyor sana.
Geliyor. Geliyor, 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 geliyor.
Oo sana mı bana mı? Tamam güzel.
Bilmiyorum.
Kafayı yedi lan, öldürürüz burada.
Sık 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 sık. Öldü.
Öldürdün mü lan?
Öldü, öldü, öldü.
O da eşlik yapı düşürdü. Çok iyi lan. Gel son kez şu köye bakalım. Ve bu dünyadan çıkalım artık. İyi lan. Köyü de kurtardık. Kimse de kalmadı. Sadece şu Rake'den bir müzik sesi geliyor. Duyuyor musun?
Evet. Bu ne oğlum?
Gülmeleri duyuyor musun?
Evet.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Sık. Sık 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 sık. Öldü.
Kimsin oğlum?
Aa, çok korktum.
Bu Herobrine gibi miydi? Bence değildi. Bu o değil.
Değildi ya, yok.
Ne düştü?
XP düşmüş sadece. Başka bir şey yok.
Allah Allah, tam
Ama ben Mimicker'da duydum bu arada.
ben Mimikry duymadım.
Etrafa iyi bakalım.
Gel benim gibi yap. Buradan aşağı inelim.
Tamam.
Hadi oha! Oha kanka. Şöyle F5'ten bir baktım, şurada elmas gördüm bu arada.
Ne oldu?
Bak bak F5'ten.
Oha. Evet. Dur demir kazma yapalım önce.
Abi bir şey diyeceğim. Aynen demir kazmamız yok. Şuraya kurulalım azıcık. Gel bakayım buraya, bir oyun oynayacağız seninle. Oğlum hala yıldırım çarpıyor. Yerin 5000 kat altındayız ya.
Ne oyunu oynayacağız?
Hazır mısın oyuna?
Heh.
Elimde 2 tane yumurta var. Hatta 3 tane yumurta var.
Aha, hadi bakalım. Bu sefer şanslı hissediyorum.
Arkadaşlar biliyorsunuz bu yumurtayı atacağız ve bu yumurtadan eğer yumurta çıkarsa o kişi ölmüyor. Eğer çıkmazsa diğeri ölüyor bu arada. Gel bakayım şu yumurtayı.
Yumurtadan nasıl yumurta çıksın?
Yumurtadan yumurta mı yumurtadan çıkıyordu, tavuk mu yumurtadan çıkıyor? Aa! Salak aşağı düşüyordum. Ne yapıyorsun? Aşağıda bir sürü yaratık var. Tamam neyse boşver. Uzun lafı kısası siz anladınız arkadaşlar. Like... Görünmez oldum lan daha demin. Uzun lafı kısası bu kadar arkadaşlar. Siz like atıyorsunuz. Ben bir kere öp bakayım şunu.
Hayır öpmeyeceğim. Sen öp.
Öp şunu öp.
Sen öp.
Ben öpmem, öp şunu. Tamam hadi. 3, 2, 1. Atsana. Çıkmadı. Bana da çıkmadı. Bir tane son var, tamam mı? Bu da eğer bundan yumurta çıkıyorsa Mimikır bizi öldürecek. Ha! Çıktı, gördün mü? Yumurta diyorum ben ayrıca.
Allah.
Yumurtadan <laughs> yumurta çıkıyor diyorum. Niye diyorum bunu?
Abi Allah kahretsin ya.
Neyse yapacak bir şey yok kanka. Bizi öldürecekmiş. Hadi bakalım. Öyle kolaydı. Ben de diyorum ki ölmeyeceğiz lan.
Aynen öyle. Hadi bakalım, yiyorsa öldürsün. Çok da öyle demeyelim de şimdi. Sinirlenebilir.
Büyüyebilir değil mi? Şunu attım. Şu elmasa doğru gidiyorum kanka ben. Nerede var lan? Oğlum ne elmaslı, ne bereketli bir maden.
Bak iyi bak F5'le. Şöyle aşağıya doğru.
Aa evet gördüm arkadaşlar, bu elmasları alıp... Oğlum yok mu lan elmas seti olma? Yok ya.
Oluruz bu arada. Yürü.
Baksana tekli elmas çıkıyor kanka. Nasıl elmas seti olacaksın?
Ben iniyorum aşağı.
Aa!
Aa.
Kanka.
Ulan tam indiğimde ses çıktı kanka.
Ölme sakın ha. Ben şöyle bir set yaptım.
Burada göremiyorum herhangi bir mimiker.
Ben de görmüyorum. Görmeyelim kanka, gözünü seveyim.
Ama elmasa gidiyorum gizlice.
Tamam elmasa git. Ben şu etrafını bir kaz... Oğlum üstüne lav varmış ha. Bana tuzak kurmuş Mimikır bak. Ne oldu? Kanka! Mimikır!
Ne oldu? Aa gördüm.
Mimikır Allah çarpsın Mimikır.
Gördüm gördüm gördüm. Silahın.
Aa bu normal boyut. Oğlum normal boyut bu.
Bu en küçüğü o zaman.
Tam öldür.
Nerede o?
Öldü.
Öldü. Tam normali çok da güçlü değilmiş.
Arkadaşlar.
Aa!
O. Oğlum ne oluyor?
Anlamadım.
Bir tane daha var.
Ne?
Yemin ederim bir tane daha var. Yok oldu. Lan o ne?
Bu ne?
Kanka.
Vurabilir buradan.
Vurabilir mi?
O gözlere bak.
O ne oğlum?
Gözlere bak. İlk defa böyle bir göz görüyorum.
Aynı anda sıkacağız. Aynı anda sıkacağız. Aynı anda sıkacağız.
Tamam. Tamam.
Söyle.
3, 2, 1, sık.
O.
Öldü.
Öldürdük lan harbiden.
Oha oğlum nasıl
Bu ordu boyut ne?
Kanka hareket yapıyor. Hareket yapıyor.
Vuruyorum. Sen de vur.
Sıkıyorum ben de.
Oğlum ölmüyor.
Kanka. Ne yapacağız?
Bir dakika. Yanına doğru gideceğim.
Oğlum gözüne bak kanka. Tek bu bizi.
Kafasına sıktım. Aa, mermim bitti. Kanka mermim bitti benim.
Abi bir dakika.
Silahla ben kılıçla dalacağım.
Örümcek saldırıyor bana. Örümcek saldırıyor.
Aa, o.
Değil mi lan? Hayır burada. Oğlum bu ne kadar büyük bir mimikır. Oğlum bu ağız ne?
Ne yapıyor?
Anlamadım ki. Aha bug'a girmiş herhalde. Gel öldürelim. Bu arada bu ayaklar onun.
Sıkışmış mı?
Evet sıkışmış olabilir. Ne oluyor oğlum? Kaçıyor. Kovala kovala kovala. Kanka kovala.
Geliyorum, peşindeyim peşindeyim. Niye kaçıyor?
Anlamadım, yukarı doğru kaçtı. Arkadaşlar silahımız olmasa da onu şimdi elimizle öldürebiliriz ya. Setimiz iyi ve...
Kanka!
Ne?
Sakın arkana bakma! Sakın arkana bakma!
O ne oğlum?
Arkana bakma sakın.
Oraya nasıl geçti o?
Bilmiyorum.
Gel lan saldıracağız. Gel, korkanın çocuğu olmaz gel.
Bu o değil ama sanırım.
Aa, ne oluyor oğlum? Kaç tane mimikır çıkıyor? Kanka, kanka, kanka.
Kanka! Kanka!
Dur, ölmeyelim.
Kanka!
Geçebilirim, sen geçemezsin, ben geçebilirim, sen geçemezsin.
Kanka geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Kanka. Geldi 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 geldi. Aa düşmüş düşmüş kanka, vur.
Kaç!
Sık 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 oğlum.
Vur sık Allah aşkına sık. Bana da sık.
Hadi oğlum. Sana da sıktım, sen de gel. Hareket edemiyor bu arada. Tuzak işe yaradı arkadaşlar. Ölüyor. Öl. Öl artık.
Silahımı ayarladım.
Öldü.
Öldü.
Öldürdük. Öldürdük arkadaşlar. Başardık.
Oo!
Dünyayı kurtardık.
İşe yaradı.
Of çok iyi oldu ya.
Kaldı.
Bunlar senin delikten mi geliyor?
Evet.
Abi fazla zombi çıkıyor bu arada. Bu kadar olmaması lazım normal şartlarda. Çöl diye mi böyle? Tamam öldürdüm hepsini.
Tamam çıktık. Oh.
Aa!
Kanka o zaman şuraya bir tane yatağa tıklayalım gel. Şu yatağa tıkla. Ay yatağa da koyamıyorum. Bir dakika kalkan var benim.
Hayda.
Hayır. Ne yapacağız?
Ha game moda geçip koyalım. Game moda geçip koyalım bence.
Tamam game moda geç. Game moda geç.
Tamam.
Tamam. Buradan patlatacağız.
Evet. Gelsin bir süt içeyim.
Tamam abi.
10 saniyesi kaldı arkadaşlar, hazır mısınız?
Geliyor.
5, 4, 3, hadi sihir de hadi. Aha. Nerede?
Aa!
İçtim sütü. Geliyor.
Geliyor.
Lan bırak beni. Bırak da patlatayım dur. Patlattım.
Patlattın mı?
Evet. Kanka bu ne?
Geliyor geliyor geliyor.
Çıkayım mı game moddan?
Tamam ben game mode'dan çıktım. Ben çıktım.
Tamam sen çık ben kal. Oo!
Öldürdü beni.
Oo!
Oha!
Oha! Oo! Ölmüş olabilir. Bu ne?
Öldü mü lan?
Oh! Bakacağım şimdi. Yaşıyor. Hasar yedi. Ne oldu lan? Şuradaydı. Kanka.
Oha! Öldürmüş sanırım.
Ölmüş bu arada. Bak burada patlamış sanırım. Bu ne oğlum?
Oğlum şuraya bak.
Ve canlılar yeşil olmuş. Hasar yiyorlar. O zaman biz de ölelim artık. Arkadaşlar teşekkür ederim video izlediğiniz için. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Sanırım biraz dur.
Takip ediyorum.
Yukarıda bir şey var. Gel oraya gidelim. Gel. Takip et beni.
Tamam. Her şey bizi takip ediyor şu an.
Evet sabit durma, zombiler bile normal değil. Öyle söyleyeyim yani. Aa o ne? Hayır o iğrenç bir şey.
Onu fark ettim. Domuz bile normal değil.
Bunu öldüreceğiz. Bunu öldüreceğiz mecburen. Çok vurur bu.
Tamam vuruyorum.
Bu uçabiliyor. Bundan kaçmamızın imkanı yok. O yüzden öldürüyoruz. Tamam güzel.
Tamam. İçeri bir şey girdi.
<laughs> Öldürdü beni. Daha başındayız ya. İlk geceden öldüm ya.
Aa, ben ne yapacağım?
Geri geliyor.
Ne oluyor oğlum? Görüşüm. Görüşüm kısıtlanıyor. Yine öldüm ya. Ben denizden geliyorum.
Sen gelirsen.
Sen orada... Bunu yener miyiz? Suratı falan değişiyor ama.
Yürü öldürürüz ya.
O da geliyor zaten bize. Kaç canı var?
Kanka biraz fazla vuruyor.
Aa, ne oldu? Bug'a girdi. Girme.
Aa! Abi Allah kahretsin ya.
Kanka bu ne ya böyle?
Ölmüyor. Aa! Kalkan tabii ki.
O ne? Koyun sesi geldi.
O neydi harbi?
Koyun ne alaka lan burada?
Anlamadım. Yukarıda kuyu mu var?
Bilmiyorum ya. Kanka en mantıklı şey şu anda bizim bir adet kalkan yapmamız. Sen de kendine bir adet kalkan yap. Ah!
Aa! Aa! O ne?
Aa, bu ne? Bu kim oğlum?
Arkada arkada arkada.
Koyun!
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Ya oğlum bu kim lan?
Lan beni de öldürüyor.
Yani sabahın köründe hiçbir mob yokken bir tane onları dinleyerek bir sürü korku modu koydum. Ya onları tarayalım biraz. Öldür şunu. Öldü bile.
Sen mi sıkıyorsun? Dur bakayım. Aa ölmüş.
Öldürdüm bile. Oğlum AK ölecek ölecek ölecek, az canı kaldı.
Mermiyi. Sıkıyorum.
Geber lan. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Sık sık sık.
Kaçıyor.
Oğlum kaçtı ya. Yok kaçmadı orada. Kaçtı. Öldüremedik. Bazılarının canı çok yüksek aynen.
Kaçtı mı? Aa buradaymış.
Orada mı? Orada kimse yok.
Orada orada. Evin içine gitti.
Harbi misin?
Evet.
Gel deneyek bu adam.
Orada. Yemin ederim evin içinde.
Kır bir bloğunu.
Dur şuradan şuraya geçelim. Buradan gözüküyor.
Sık. Sıkılmıyor lan. Geldi. Tamam. Hala burada öldürebiliriz.
Nerede?
Burada burada. Öldürdüm.
Öldü. Sen de eğlendin.
Güzel. Güzel sen.
Onu harcamayalım. Diğeri nerede?
Sadece düşüreyim ben onu dur. Gelmiyor lan.
Niye gelmiyor?
Tipe bak.
Bir şey yapmıyor mu? Ne yapıyor oğlum?
Aa. Aa. Aa hiçbir şey yapmıyor.
Donmuş mu?
Gel öldür gel gel.
Vur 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 vur. Elimizle öldürelim.
Oğlum inanılmaz lan, bunu öldürüyorsun.
Köpek oğlu köpek seni. Hem de böyle öldürüyoruz yani balta kılıçla.
<laughs> Sen zaten elendin kardeşim ya.
Ağla lan. Ağla.
Bizi ilk günler ne kadar korkutuyordu. Baltanı kırdı. Giderken de zarar verdi sana. Kaç canı var oğlum bunun?
Kılıç oldu.
Öldü.
Öldü.
İşte.
Oh be. O ne oğlum? Duvara falan tırmanıyor.
Uçuyor bir de.
Ya bizim şey ya. Muhittin ne haber?
Dur Muhittin öldürür seni.
Kafası sıkışmış oğlum.
O zaman dur ben gelip öldürüyorum.
Gel gel.
Dostum ne zaman başı sıkışırsa bundan sonra benim AK'mi arayacaksın.
Bunu da öldürürsek bu da gidecek. Evet.
Oğlum biz neyiz böyle? Ama 9 mermim kaldı. At sus be.
Benim de biraz mermim az kaldı da.
Ne çok bağırdı.
Ama güzel oldu.
Kanka ben mermi yapımına mı geçtim? Bilmiyorum da buradan çıkarsa var ya nasıl tokatlar beni. Mermim de yok şu an. Şu adam şuradan bir kurtulsun var ya. Sana bir şey diyeyim mi? Bak insanlar benim evimle dalga geçiyordu. Arkadaşlar dalga geçiyorlardı. Şu boşluklu yaptım diye. Kafaları hep oraya sıkışıyor tırmanırken bunlar.
Ya işte o taktiği anlamıyorlar.
Evet evet.
Ölmüyor mu?
Ölüyor da biraz canı fazla. Ha? Öldü. Şöyle.
Sonunda ya.
Kanka ben mob farmının içine düştüm. Aşağı gidiyordum az kalsın. Niye gelemiyorum?
Geldim. O ne oğlum?
Onun kafası orada. Bir şeyler yapıyor. Bağırıyor.
Ah, ah, yok ediyor.
Aa! Mob farmını kırıyor. Hayır. Çok uğraştım onun için. Kırıyor. Gördüm onu. Seni Allah'ın cezası seni.
Öldürdün mü?
Kanka. Evet.
Sen de tüm oyuncu.
Öldürdün mü?
Kanka. Evet.
O.
Ama hak etti gerçekten çok.
Mob far. Aa, burada burada ölmemiş.
Aa! Benim öldürdüğüm başkaydı o zaman.
Vur oğlum vur. Bu ne oğlum ya?
Her yeri kırmış. Kanka buna sanırım silah lazım.
Vur kanka, bende silah yok şu an. Kaç canı var?
Öl öl ne olur öl.
Aa, hayır.
Aa!
Saklanmamızı istiyor.
Kanka! Kaç! Kanka!
Kanka atla aşağı. Lan altta da Shy Guy var. O ne?
Aa, kaç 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 kaç. Kaç gel buraya.
İki kalbim var.
Eve saklan, eve saklan.
Aha, açlıktan koşamıyorum.
Arıyor mu bizi şu an?
Arıyor, ben bu arada kendimi kapatacağım sanırım.
Ben de evin arkasına saklandım.
Oh. Arkadaşlar valla öyle bir hayatta kalmaya çalışıyoruz ki şu anda. Kanka Shy Guy'ı kesinlikle öldürmemiz lazım. Bu adam mob farmımızı bile kırdı yani.
Çok kişisel bir mesele oldu artık.
20 saniye. Olur bulama bizi ya.
Etrafta görmüyorum. Şu an bizi arıyorsa da görmüyorum. Bence mob farmının orada kalmış olabilir.
Gelebiliyor gelebiliyor. Direkt gelebiliyor. 10 saniye, 9. Kazandığın yazısını görmeden dışarı çıkma sakın. Oh.
Kazandık.
Oh. Kim ekle dedi şu modu ya?
Şimdi
Kanka kim ekle dedi ya? Vallahi var ya öyle bir anda geldi ki.
bilmiyorum ama şimdi alınacak bir hesabımız var.
O Shy Guy'dan değil mi?
Evet.
Kanka o Shy Guy'ı öldürelim. Ya mob farmımızın içinden geçti zaten. Öldürüp 4. bölüme de artık diğerlerinin 4. bölüme kaldı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu bölüm hiç gelişemedik neredeyse.
Abi o kadar fazla şey var ki. Hep... Aa!
Lan ölüyorsun ölüyorsun. <laughs> İyisin.
Kalbim kaldı.
İyisin.
Vallahi osura osura hayatta kaldım. Başka bir seçeneğim yok.
O zaman eski arkadaşı çağırdım buraya kanka.
Oo, sıkıntı büyük.
Getir oradan demirleri. Ben barutları alıyorum. Gidiyoruz.
Shy Guy ama.
Evet.
Yürü gidelim. O mob farmı var ya, son çizgiydi ya. Yapmaması gerekiyordu onu.
Gel gel. Bana kanka şimdi şöyle demirlerini verebilir misin? Demir ve bakırlarını. Getir hepsini.
Tamam dur.
Tamam, şu anda 105 tane mermim var. Bu yeter kanka. Bu da yetmiyorsa artık yapacak hiçbir şey yok. Şu güçlendirici falan var mı onlara bakıyorum.
Yürü gidelim.
Şu an seninle hiçbir işimiz yok. Gider misin? Shy Guy'ı öldürmek istiyoruz sadece.
Bakıyor. Ne oldu?
Tamam, gitti gitti.
Gitti.
Tamam gel bakalım Shy Guy. Buraya düşmüş müdür? Yok. Yine aynı mantık.
Yürü çıkalım şuradan.
Skeletonlar ona gözükme.
Nerede o?
Aa!
Aa! Kanka beni kurtar.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Kurtar, burayı kazman lazım.
Geliyorum.
Kaz. Gözünü seveyim bir kalp.
Gel.
Oo, patlamadım o farmı. Kapat oraya geriye. Ben ölmedim lan.
Her şey.
Bir şekilde ölmedim. Arkadaşlar biz nasıl öldürürüz o Shy Guy'ı oradan ya?
Mob farmı var ya, bela oldu bela.
Evet abi, yağmur başladı ve şu anda gördüğünüz gibi mob farmımız yok oldu. Ve Shy Guy buraya sürekli geldiği için bizi buraya güzel bir arena hazırladı. Kaçamayacak, aşağıya düşemeyecek. Bu sefer kesinlikle öldüreceğiz. Şimdi yukarı çıkacağız.
Kanka zamanı geldi ya artık.
Yukarı çık.
Sesini duydu.
Aa!
Bizim gitmemize gerek kalmadı. Kendi geldi.
Kanka gözünü seveyim aşağı düşmesin. Onu ayarla, tamam mı?
Tamam.
Düşmesin düşmesin. Bırak gelsin, biraz gelsin, biraz gelsin.
İçeriye geldim.
Aa!
Ben öldüm.
Hayır!
Kanka gerisi sende. Yanına geliyorum. Aşağı düşmemesi için geldim. Sık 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 sık.
Lan ölsene! Oha, AK ile sıkıyorum. Öldü. O verdiği level'a bak.
Öldü mü?
Oha, 44 level oldum 32 level'dan.
Oha! Oğlum o kadar mı güçlü?
Çok iyi oldu lan. Kanka bu kadar güçlü de yani ben zaten buradan hayvan gibi level kasabiliyordum. Çok kötü oldu yani. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Sonraki bölümde istediğiniz